Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gene hafta sonu için yirmi beş yirmi altı Mart astrolojik gündemine bugün ve yarın için gündemimizde ne var? Onları anlatacağım arkadaşlar size. yirmi beş yirmi altı Mart astrolojik gündem cumartesi günü boyunca Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor. Kendinizi biraz daha salmış, umursamaz hissedebilirsiniz arkadaşlar. Beni ist-, ben ne istersem o olur, keyfim bilir tadında bir geçirebilirsiniz. Ee, sabah saatlerinde sıfır iki elli birde Ay Uranüs'le kavuşumda olduğundan Cuma gece saatleriyle birlikte hiç beklemediğiniz olaylar gerçekleşmiş olabilir dün gece için ve sürpriz gelişmelere, farkındalık kazanmaya yönelik çarpıcı etkileri sabah saatlerinde henüz devrede olacaktır arkadaşlar, olmuştur. Gün ikinci yarısında etkili olacak ancak gün içinde ay akşam saatlerinde gerçekleşecek Neptün'le altmışlığa doğru ilerliyor. Daha olumlu ve ılımlı bir enerji yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün için on dokuz on dokuzda güzel rakam. <laughs> on dokuz on dokuzda Ay Neptün sekstili gerçekleşiyor. Kavuşum yani. Bu saatlerde manevi yönden kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Dua, ibadet, meditasyon için bu saatleri kullanmanızda fayda var. Kendinizi daha iyi hissedebileceğinizin bir açısıdır arkadaşlar. on dokuz on dokuzda dua etmek, ibadet etmek, meditasyon yapmak için çok uygun saatler. Kişilerle karşılıklı fedakarlık ve özveri sayesinde ulaşı, ulaşı yakalayama şansımız olabilir. Ee, bu açının kesinleştiği on dokuz on dokuzdan sonra başka bir açı daha var arkadaşlar. Ay boşluğa giriyor. Ben zaten uzun süredir eğer videolarımı izliyorsanız ay boşlukta olduğunda yeni bir işe başlanmaz, hep havada kalır. Bir tür arafta kalma gibi kalıyor gibidir ay. Hiçbir gezegenden, burçtan aşağı açı almadığı için boşlukta kalır. Yeni bir işe başlanmaz arkadaşlar. Yarım kalmış bir işiniz varsa onu tamamlamaya çalışın. Günlük rutinleriniz ne varsa onunla idare edin arkadaşlar. Dediğim gibi o gece on dokuz on dokuz ile gece sıfır üç kırk bir arasında ay boşlukta olacak. Yeni bir işe başlamayın derim arkadaşlar. Bu saatlerde yeni bir şeylere başlamayın. Cumartesi gece saatleri boşlukta. Ay Perseus takım yıldızından Algol etkileşim alacak. Kontrol edemediğimiz olaylar olabilir arkadaşlar. Riskli ortam ve kişilerden uzak durmalıyız. Cumartesi gecesi olduğu için dediğim gibi arkadaşlar özellikle bu gece dışarı çıkmayı düşünüyorsanız riskli ortamlardan ve kişilerden uzak durmanızı öneriyorum sizlere.
on dört kırk beşte Mars Yengeç Burcu'na geçiş yaptı, yapıyor. Zaten bunun bir açıklamalı geniş bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Merak edenler için kanalımda mevcuttur Mars Yengeç Burcu sürecini. Bugün on dört kırk beşte Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi Ağustos'tan beri İkizler Burcu'ndaydı Mars. Yani Mars ki hiç bitmeyecek gibi hissettiğimiz zamanlar oldu arkadaşlar bu yedi ay boyunca. Mars ileri gitti, geri gitti. Yani o kadar uzun süre çok kalmaz. yedi ay boyunca İkizler Burcu'nda kaldı. yirmi dokuz Mayıs'a kadar Yengeç transitini sürdürecek. Ee, bireysel hayatlarımızda, doğum haritamızda Yengeç Burcu'nun olduğu konuma göre değişimler bekleriz arkadaşlar. Tabii ki bu haritalar size de belirteyim. Yükselen burca göre çıkar. Doğum saatinizi biliyorsanız bunu herhangi bir yerden acemi bir şekilde çıkartabilirsiniz. İsterseniz de astroloji ilgilenen kişiler varsa onlara da profesyonel bir harita çıkartabilirsiniz. Eğer Yengeç Burcu hangi evinizde bulunuyorsa o konu etki, o konu ve evler hakkında etkiler alacaksınız arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs'a kadar. Bireysel hayatlarımızda, doğum haritamızda Yengeç Burcu'nun dediğim gibi evlere göre değişimler bekleriz. Ancak bu dönemde hepimizin daha fazla duygusal tepkiler vermeye açık olacağımız enerji verir bize Mars. Yengeç konumundayken biraz anaç oluruz. Mars Yengeç Burcu'nda yüceldiği, Oğlak Burcu'nun karşısında düşüşte, yani mekan e, düşüşte bulunduğu yerdeyiz arkadaşlar. Aslında Mars Oğlak Burcu'nda daha iyi yücelir. Mars da daha böyle kendini düşüşte görür. O yüzden bu süreçte amaçlarımızı gerçekleştirmek için duygusal savaşlar verebiliriz. Nereye e, sa, nereye sığacağımızı bilemeyebiliriz. Madenler, yeraltı kaynakları gündeme gelebilir. Vatan toprakları, yeni yer, yurt edinme konularına daha fazla enerji harcayabiliriz. Savaşlar görebiliriz arkadaşlar, çatışmalar. Mars harekete geçmekte, etki yaratmakta ve tepki vermekle alakalı bir burç e, gezegendir. Dişil yani tepkin e, burçlarda bu tepkiler daha belirgindir. Yengeç dişil ve su elementi burcu olduğu için Mars bu burçtayken tepkiler daha ziyade duygusal olarak karşımıza çıkıyor. E, korumacı tavırlar, eylemler artabilir. Ailemiz ve bize ait olanları koruma güdüsü, güvendiğimiz, güvenliğimiz, evimiz, ev, evlak konuları, emlak konuları daha çok gündemimizi meşgul edebilir arkadaşlar. Ülkemizde milli değerleri daha çok gündemimizde ön çıkma bir süreci olacağı için bu dönem yirmi Mayıs'a kadar devam edecek. Biz bu enerjileri deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Pazar gününe gidecek olursa pazar günü geçişte henüz Boğa burcunda boşlukta ilerleyen ay saat gece saatlerinde sıfır üç kırk birden itibaren İkizler Burcu'na geçiş yapıyor.
Daha yerine sığmaz, aktif, hareketli bir ruh halinde uyanacağız pazar günü arkadaşlar. Ayın Plüton'la üçgeni Satürn'e kavuşumu etkili olacağı pazar sabahı saatlerinde gücümüzü göstermeye çalışmak, yaşadığımız zorluklardan başkasını sorumlu tutmak ve çatışma enerjisi taşıyabiliriz arkadaşlar pazar sabahında. Yani kendi üstümüze düşen yaşamımızdaki zorlukları başkasını suçlayabiliriz. Zaten Mars'ta yengeçte olduğu için annelerimizle çatışabiliriz. Kendimizden büyük kadınlarla, kadın otoriter figürlerle çatışma yaşayabiliriz arkadaşlar. Özellikle buna dikkat edin derim. Ay Plüton üçgeninin ardından sabah erken saatlerinde Ay Satürn karesi etkileşiyor. Gecikmeler, engellere açık olduğumuz sabah saatlerinden ardından daha rahat ilerleyeceğimiz bir sürece giriyoruz arkadaşlar. Günün ikinci yarısı pazar günü planlarımızı gerçekleştirmek ve daha rahat iletişim kurmak için güzel enerjiler var. Ay Güneş altmışlığının kesinleştiği öğlen saatleri civarında iletişime geçtiğimiz kişilerle uzlaşı yakalama şansımız artıyor. Önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelebiliriz. İlişki açısından da şanslı bir zaman dilimindeyiz arkadaşlar. Ay Güneş altmışlığı olduğu için akşam saatlerinde gerçekleşecek Merkür Kiron kavuşumu enerjisi taşıyor. Çarşamba gününe kadar etkili olacak bu açıdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Tedavi olmak, eğer bir konuda tedavi olmak istiyorsanız, ya kelimelerimiz etkili, kelimelerimizle şifa, tedavi edebiliriz kendimizi. Sözlerimiz şifa enerjisi açık olacağız arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar kelimelerimiz etkili, sözlerimizde şifa enerjisi olacak. İletişim gezegeni Merkür'ün şifa ile ilişkilendirilen Kiron ile kavuşum yaptığı gün genelinde cesaretlendiren, motive eden sözlerimizle başkalarının şifa bulmasına vesile olabiliriz. Olumsuz boyun, boğaz ve akciğer hassas olabilir. Romatizmal ağrıları artabilir. Zaten bu
Tamam, bağlandı.
arkadaşlar böyle güzel açılar da var. Özellikle on dokuzdan sonra gece saatinde sabaha kadar dikkat etmenizi öneriyorum. Ay boşlukta ve bazı sert açılar var. Dikkat edin arkadaşlar. İki günlük güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. İnşallah pazartesi tekrar yine görüşeceğiz arkadaşlar. İyi günler.